Hepinize merhaba arkadaşlar. Genç Oyuncu'dan ben Yiğit. Ay ay. Bugün sizlerle 50. aboneye özel Optifine Cape çekilişi yapacağım. 50 aboneye özel. Katılmak için adınızı, soyadınızı, Skype'ınızı yazmanız yeterlidir. Bir de abone olun. Sonra 100 abonede başka şeyler planlıyorum. Minecraft Premium falan filan planlıyorum. Bu bir duyuru videosuydu. Optifine Cape çekilişi videosuydu. Yoruma sadece adınızı, soyadınızı, bir de Skype'ınızı yazmanız yeterlidir. Yazdıktan sonra çekilişe katılacaksınız.
Bir şey soracağım.
Bu arada Kuzey geldi.
Durun, bir şey soracağım ben. Minecraft adını yazmadan nasıl onları alacaksın?
Ha aynen, bir de Minecraft adınızı yazacaksınız.
Ha, al işte. <laughs>
Oğlum onları zaten Skype'ten ekleyeceğim ya. Siz yine de yazın, neyse.
Ha.
Bu video bu kadardı arkadaşlar. Bundan sonra bir Hunger Games odası gelecek. Görüşmek üzere.
Benle.
Bay bay. Bay bay da lan.
Bay bay.